Tüm Türkiye derin bir acı hissettiğimiz şu günlerde ekonominin ve siyasetin aktörleri de bir karar anına, hem de çok kritik bir karar anına yaklaşıyorlar. Uzunca bir zamandır seçim döngüsü, seçim tartışması, önce tarihi, daha sonra adayları, daha sonra da ertelenip ertelenmeyeceği üzerinden çok keskin bir tartışma devam ediyordu. Şubat ayının da sonuna geldik. Artık o karar, yani seçim olacak mı, olmayacak mı, olacaksa kim aday olacak, ekonomi o seçim tarihine kadar dayanabilecek mi gibi tartışmaların bir karar anına geldik, çattık. Bu videoda bunu ve piyasalara etkisini, önümüzdeki hafta piyasalardan neler bekleyebiliriz Türk piyasasında, bunları değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, piyasalar gerçekten seçime odaklandı. Uzunca bir zamandır döviz kuru işte seçime kadar idare eder, borsa seçime kadar yükselir, yükselmez, şu olur, bu olur, seçime kadar şöyle paralar basılır, dağıtılır filan derken en sonunda bu seçim olur olmaz tartışmasına kadar iş uzadı. Yakın takipçilerim biliyorlar, uzunca bir zamandır ekonomideki sıkıntıların geçici de olsa erteleneceğini, ancak yapılacak yardımların, basılacak paraların sonuca çok da fazla etki etmeyeceği için bu seçimden iktidar partisinin bir şekilde uzaklaşmak isteyeceğini söylemiştim. Bu doğrultudaki görüşüm aslında hiç değişmedi. Ancak şu aşamada AK Parti'ye yakın kaynaklardan aldığım görüşler seçimin yakında yapılmasının, yakın tarihte yapılmasının daha ileride yapılmasından çok daha avantajlı olma ihtimalini değerlendirdiklerini söylüyor. Ben hala yapılacak bütün hamlelerin, yani ekonomide yapılanlar yapıldı. Deprem bölgesine de yapılacak yardımların veya orada aniden atılan yeni temeller de dahil olmak üzere bu bütün yapılanların iktidar partisine çok da faydalı olmayacağını ve bunun da anketlerde ortaya çıkacağını ve yapılacak anketlerden, yani Mart ayının ikinci haftası itibariyle alınacak on dört Mayıs tarihli seçim kararının daha sonra bir şekilde erteleme yolları aranacağını düşünüyorum hala. Ama öncelik bu seçim kararı bence alınacak on dört Mayıs tarihi. Tamamen bu bir tabii ki spekülasyon, bir tahmin. Bu tarihten sonra da eğer anketlerde beklenilen ilgi olmadıysa o seçimi ertelemek için her türlü denemeye girişilecek. Bu sebeple şu anda piyasalar bu karara odaklandı, ancak bu karardan sonrasına da dikkat etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Ama biz karara odaklanırsak, bir seçim kararı bu hafta alınırsa, ki alınma ihtimali artık çok arttı. Önce muhalefetin adayının tartışması tekrar gündeme gelecek ama piyasalar büyük ihtimalle bu seçim kararını sevecek ve borsa toparlanabilirse beş bin seviyesinde kritik desteğinde, biraz da ona değineceğiz. Oradan toparlanır, yukarı yapacak. Öte yandan belirsizliğin ortadan kalkması piyasalarda pozitif etki yapabilir, en azından seçim sonrasını ertelenebilir. Ancak bu seçimle ilgili anketlerde beklenen ilgi görünmezse bundan sonrası için Bu geçici birkaç haftalık, üç dört haftalık yükselişin etkisinin yavaş yavaş sona ermesini beklerim. Önümüzdeki dönem o açıdan çok kritik. Şu anda bütün aktörler aslında bir western filminde adeta herkes birbirini kesmeye başladı. Çünkü bu seçim kararı açıklandıktan sonra adayın kim olacağı, aday açıklandıktan sonra muhalefetin adayının kim olacağı, muhalefetin adayı da belli olduktan sonra bir seçim kampanyası, kuvvetli bir seçim kampanyası başlıyor, başlamıyor. Nasıl organize oluyor altılı masa ve iktidar partisi, bunlar tartışılmaya başlayacak. Dolayısıyla önümüzde ilginç bir dönem var. Hızlı yapılacak bir baskın seçim iktidar için tek yol gibi gözükse de eğer oradan da istenilen sonucun gelmeyeceği hissedilirse o zaman tekrar uzunca bir zamandır anlattığım bas senaryoya dönüş olacağını düşünüyorum ve benim hala bas senaryom değişmedi. Ama önce adım adım ilerleyelim. Haftalık videolarla bunu değerlendirmeye devam edeceğiz. Öncelikle önümüzdeki hafta bu seçim kararının çıkmasının piyasalara biraz olumlu katkı yapabileceğini düşünüyorum. Ancak diğer yandan Merkez Bankası'nın son hamleleri dahil olmak üzere ekonomi yönetiminin son derece sıkıştığını görüyoruz. Yani bu kuru on sekiz seksenli rakamlarda tutmak neden önemli hala anlayamadığımız sebepten daha yukarı bir bölgeden bu direnci yaratmaya çalışsalar çok daha faydalı olurdu. Ancak ısrarla hiçbir kıpırdamaya izin vermedikçe orada büyük bir inatlaşma, o inatlaşmadan da hem önce serbest piyasayla kopuş başladı, arkasından da gitgide altındaki fiziki önlemlere kadar, bankalara yurt dışına para döviz gönderdikleri için ceza kesmeye kadar giden saçma sapan yöntemlere kadar ilerlendi. Neden saçma sapan diyorum? Çünkü ekonominin dinamiklerinin tam tersine. Ne kadar çok yasak getirirseniz o kadar korkuyu desteklersiniz. Bunu bir kez daha uyarı olarak kabul etmelerini rica ediyorum. Çünkü bu uyarı Türkiye'yi seven, Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin güçlü, sağlıklı bir ekonomi olmasını isteyen bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum bunları. Bu kurla olan mücadelenizin artık hiçbir anlamı kalmadı. Bu mücadelenin ekonomiye verdiği zararı aylardır burada anlatıyorum. Dış ticaret açığı her ay on milyar doların üzerinde veriyor ve kuru zapt etmek için bankalara kurulan baskının her gün her gün artarak devam ettiğini anlatıyoruz. Buna gerek kalmamalı. Piyasayla dost bir metodolojiye acilen dönülmeli. Bu olacak mı? Bir şeyler yapılmak zorunda kalacak. Yani seçim tarihine kadar, on dört Mayıs'a kadar dahi bunu zapt etmek pek mümkün olmayacak. Zira artık fizikiye varan baskıların, fiziki çıkışlara olan baskının sonu pek hoş değil. O açıdan bir an önce bu kurla ilgili takıntıdan kurtulup birazcık rahatlamaya gidilirse seçim atmosferinde zaten herhangi bir haber trafiğinde çok daha büyük baskılara maruz kalınmaz. Biraz daha yukarıda karşılanabilir. Biz uyarılarımızı yapalım. Umarım ekonomi yönetimi de en sonunda anlattıklarımızı anlamaya çalışır en azından.
Biz e, grafikler üzerinden piyasayı hızlıca bir yorumlamaya çalışalım. Dolar T L on sekiz kırk yedi trend takip seviyem. Onun üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Ama biliyorsunuz o yukarıdaki kademeli yirmi üç kırk altı otuz üç gibi bu yıl ulaşacağımız hedefler var. Ne kadar baskı artar o kadar daha yukarı hedefler artacaktır. Eğer bu fiziki üzerinde başlayan baskı bir an önce sonlandırılmazsa. Gram altın, gram altında biliyorsunuz geri çekilme oldu. Bence gram altın için çok iyi alım fırsatları geldi. Uluslararası piyasalarda evet bin sekiz yüz dolar civarına bir geri çekilmeyi anlattım haftalardır burada videolarda. Şimdi oraya geldik. Evet, buralardan ons bazındaki baskıların devamının zor olacağını haftanın üçüncü videosunda daha detaylı anlatacağım. Ama elbette ki bazı şeyler devam edebilir ama fiziki alıcılar için özellikle gram altın bin yüz aşağısında ciddi avantaj sunuyor. Zaten bin yetmiş beş bin yüz arasındaki bölgeye alış amaçlı kullanılması gerektiğini bin yüz doksan sekizdeki zirveden beri anlatmaya çalışıyorum. Yalnız bin yüz yirmi dört trend takip seviyemiz. Eğer yok ben illa dönmeden almam diyorsanız kısa vadeli bin yüz yirmi dört üzerindeki günlük kapanışlar geldiği zaman gram altındaki hareketin başladığına ikna olabilirsiniz. Orta uzun vadeciler için bu bölge alım fırsatıdır. Yok ben illa döndükten sonra garanticiyim, trendi yakalarım, yukarıdan alırım ama sağlam alırım diyenler için de bin yüz yirmi dört üzeri kapanışlar bin üç yüzlü rakamlara, bin sekiz yüzlü rakamlara doğru hareketin başlangıcı olacak. Ama altını trade etmek, bakın altını gümüşü artık ekranda trade etmek ki bunu aylardır yapmayın diye anlatıyorum. Bankalardan trade etmek pek mümkün değil. Gitgide spreadleri açıldı. Bunu artık portföy sepetlerinizde orta vadeli yatırım olarak özellikle fiziki olarak bulundurmanızda fayda var. Kendinizi sistemik sorunlardan korumak açısından. Gram gümüşte benzer grafik var. on üç sıfır altı trend takip seviyesi, o daha da sert düşüşler kaydetti ons bazındaki hareket sebebiyle. Onu da haftanın üçüncü videosunda detaylı değerlendireceğim. on iki altmış dörtlere kadar geldik. Burada da bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum orta vadeciler için özellikle. on iki seksen beş on iki otuz beş bölgesi orta vadeli alım için uygun bölge ve ikinci gümüş grafiğinde gördüğümüz gibi uzun vadeli hedeflerinde herhangi bir değişiklik yok. Orta ve uzun vadeli. on iki kırk ikide iki yüz günlük ortalaması var. on iki kırk iki bu bölgeye yaklaşan seviyelerde yapılacak alımlar orta vadeli sepetinizde koruyucu olarak bir miktar bulunabilir. Kişisel olarak ben orta vadeli portföyümde bir miktar bulunduruyorum ve bu hafta muhtemeldir ki bu miktarı arttırmaya çalışacağım. Ve BIST yüz, evet, Borsa İstanbul'da geçen hafta oldukça sakin bir haftaydı. Önce yükseltilmeye çalıştı, daha sonra baskıyı hafta boyu hissettik ama beş bin seviyesindeki kritik destek bölgesi, kritik seviye aşağı kırılmadı. Bunun da sebebi büyük emeklilik fonlarının alışta devam etmesiydi. Bakın Borsa İstanbul'un çok aşağı gelmesini bu likidite fazlası yüzünden beklemiyorum ama tabii ki ani bir büyük bir negatif haber, seçimin ertelenmesi haberi falan aniden buraların kırılması getiriyor. Ama biz ne yapacağız? Profesyonel bakış açısıyla beş bin üzerinde kaldığı sürece trendin yukarı altı binin üzerindeki bir hedefe doğru yukarı olmasını hala bekleyeceğiz. Ama beş bin aşağısı günlük kapanışlar bu görüşümüzü revize etmemizi gerektiriyor. O açıdan yakın takip açısından beş bin seviyesi üzerinde kaldığımız sürece yukarı trende oynanabilir.
Ancak aşağısı kapanışlarda stop almak ve piyasadan biraz uzak durmakta fayda olacak. O açıdan çok kritik bölgedeyiz. beş bin aşağısı günlük kapanış gelmediği sürece ben kişisel pozisyonlarımı dikkatli şekilde portföy sepetimin hisse senedi bölümünde taşımaya devam edeceğim. Özellikle bankacılık, savunma sanayi ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarında bu likidite fazlası, inanılmaz fazla basılan paraların bu sektörlere pozitif etkilemesini bekliyorum. Ve tabii ki gıda sektörü bu ortamda hem dünya hem Türkiye açısından önemli bir dönemde gıda sektörünü de beğeniyorum. Bütün bu sektör analizlerinde ısrarla bakın piyasa değeri bölü defter değeri düşük kalmış şirketleri, özellikle gayrimenkul yatırım ortakları incelerken piyasa bölü defter değerinin düşük kalmış olanlarını ve gerçekten defter değerinin altında seyredenleri, fiyat kazanç oranı çok düşük kalanları tercih etmekte, bilançoları takip etmekte, bunların iyi gelenlerini pozitif etkileneceğini anlamakta ve uzun vadeli yatırım için para basılan, çok fazla para basılan ortamda gayrimenkul sektörünün ister istemez yukarı gitmek zorunda kalacağını söylemeye devam edeceğim. O açıdan oraya da gidip ev almak veya arsa almak o kadar kolay olmayabilir bazılarımız için. Bir miktar gayrimenkul yatırım ortaklığı doğru olanlarından yatırım yapılabilir. Ama büyük şirketler içerisinde her zaman bankalar piyasa değeri bölü defter değeri çok düşük kalıyor. Evet, riskler yüksek ama finansal rasyoları düşük kaldığı için buraları ben özellikle beş bin üzerinde kaldığı sürece altı bine doğru gelebilecek bir hareketi ben bankacılık hisseleriyle yakalamaya çalışacağım. Söylediğim dört sektör üzerinde takip etmeye çalışacağım piyasayı. Evet, zor, kritik zamanlardan geçiyoruz. Riskler çok yüksek. Evet, kısa vadede bir iyimserlik, orta vadede bir karamsarlığım var. Uzun vadede yine iyimserliğim var. O açıdan bu döngüye doğru karar vermek lazım. Portföy sepetinizde biraz manevra yapmanız gerekecek. Bu tip manevraları nasıl yapılacağını, kararları nasıl alacağımızı eğitimlerimde hep anlatıyorum. Kazanan Dönüşüm Programı'nın yenisi yirmi yedi Mart'ta başlıyor. DevrimAkyıl Akademi web sitemden kaydolabilirsiniz ve kendinize uygun bir eğitimi seçebilirsiniz. Bu zor günlerde ve bu karmaşık günlerde yolunuzu ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli günler diliyorum.